Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Erik Dalı söyleyeceğiz, dans edeceğiz. Wow, evet. Vıcı vıcı vıcı. Evet, karşınızda Eylo Gamer. Ben Abdullah. Ben adımı bilmediğim Ahmet. Wow. Benim adım Deniz. Benim adım Muhammed. Benim adım Elif. Benim adım Eylül. Ben de kanalın sahibinin kızı. Şaka şaka kardeşi. Karşınızda Ada. Benim adım da Eylül. Şapkamı ver. Benim adım Geç. Hadi söyleyeceksen söyle. Benim adım Abdullah. Şaka şaka, benim adım Abuzittin. Benim adım Abdurrezzak. Benim adım Deniz. Benim adım da Nehir. Evet arkadaşlar, Abdul, Abdullah'la Abuzittin'in Erik Dalı şarkısını dinliyoruz. Abuzittin ve Abdurrezzak'ın Erik Dalı şarkısı. Erik dalı gavurahtır, el kızı naziktir. Abuzittin dindirinin nerenen nenen Abdurrezzak Abuzittin. Bekleyin, mikrofonla söyleyeceğiz. Öhüm ohom. Abuzittin kullu bacak, Abuzittin kıllı bacaklarını. Bakın arkadaşlar, ayağımı açıp size kıllarımı gösterebilirim. Salak mısın ya? Ya ya. Uf. Arkadaşlar biz <laughs> bay bay. Ne vardı be? Neyse, ben birazdan şunları bir şaka yapacağım. Kanka hadi sen de hazırlan. Saldıralım onlara. Aa, çok korkunç. Ay, kaç. Allah. Ben bile üzüldüm. Ben de. Ne? Tamam ablacığım, bir şey olmaz. Boş verin. Evet arkadaşlar, videomuza geçelim. Ee, kardeşim şimdi size bir şarkı söyleyecek. Evet, ben söyleyeceğim size bir şarkı. Elif ablamın bana eşlik etmesini istiyorum. Şaka şaka ya. Elif abla. Tatlım edemem.
Şey, şimdi başlıyorum. Sen benim boşuna hiç kalbinin oraya ayak olma. Kollarını bana sayma. Kalamam oralarda. Sen de gül eğlen. Teşekkürler Elif abla. Konuşmam. Hayat ne ki sonuçta? Anlık bir buluşma. La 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 ben de böyleyim. La la
La la hep de böyle.
Dınını. Geçmişe gitmem küsüm gözyaşlarımla. Daha güçlüyüm ben hatalarımla. Beni kendi yoluna çayırma, benim yolum başka. Gittiğim yer başka. Yokuşlayım başka. Ya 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 ben de böyleyim. La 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 hep de böyleydim. Cu, cu, cu. Geçmişe gitme. Ay pardon, yanlış söyledim. Bye bye. Şimdi arkadaşlar Elif'e veriyoruz. Elif istediği bir şarkıyı söyleyecek.
Merhabalar, ben şarkımı söylemeye başlıyorum. Hazırsanız. Şimdi söylüyorum. Mezarlık oldu.
Kanka biraz doğru düzgün.